Eda.
Arkadaşlar herkese merhabalar, ben Eda. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte LİVETOPİA yeni gelen güncellemede arkadaşlar güncelleme geldi ve size bunu tanıtacağız arkadaşlar. Ee, LİVETOPİA e, böyle hiç girmiyoruz biz ama yani gayet güzel. E, Brookhaven'dan daha büyük bir haritası var arkadaşlar ve şimdi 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 <laughs> o oyuna güncelleme geldi ve Çınar dans ederken karakterini değiştiriyor. Neyse şimdi Çınar hadi şimdi dansı bırak.
Ben bırakamıyorum. Ben bir şey oldu. Bir dakika.
Dans altıya tekrar bas. Hı. Şimdi ben sana hemen şöyle güzel bir tane araba çıkartalım. Hep birlikte binebilelim diye. Ay. O.
Lan ben sürüyorum.
Hı. Hadi gidiyoruz. Çınar senin en sevdiğin renk yapıyorum arabayı. <laughs> Ya tamam dur.
Eğer bunu pembe yaparsa
Yaptım bile.
tamam, ben kendi arabam.
Ya tamam dur. Mavi yapacağım. Bak mavi yaptım, çok güzel oldu.
Hadi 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 yürü hadi.
Hı, çekil. Oh. Ben ışınlanacağım ya. Çınar bak topluluğa basıyorsun Çınar. Sonra ta iki yüz on altıya kadar gidiyor.
iki yüz on altı.
<laughs> Evet.
Var mı öyle ya?
Var tabi.
iki yüz on altı harbiden varmış lan. Yok yalancı.
Pardon şeye kadar var. Bak giriş yazıyor. Dream Island. Ee...
Dedi elli altıya gel.
Ya buraya nasıl gireceğim? Hı.
Eda elli altıya gel. Güzel ev yap. Ben
Çınar ben gelemiyorum.
elli altıya gel, elli altı.
Tamam. Çınar elli altı dediğin oraya değil Çınar. elli altının e, tekrar oka basacaksın. Oraya gideceksin.
Eda.
Çınar ben seni kucağıma alayım öyle gidelim gel.
Al beni kucağına.
Gel. Kabul et, yanında şey çıktı. Ha. Hemen gidiyoruz arkadaşlar. <laughs> İnmedin değil mi Çınar? Hı.
Aa.
Ha, oy, oyun donuyor. Anam oyun. Heh. Oyun bug'a girdi. Gel Çınar. Şimdi herkese oteli tanıtalım. Otel bu şekilde ve otele garip bir şekilde ilk girişte arkadaşlar size havuz karşılıyor. Yani gerçek otellerde öyle olmuyor.
Bu nasıl bir havuz?
Yani gerçek otellerde öyle değil. Oo.
Wow.
Geçemiyoruz ama. Neyse. Burada bak, burada ten yapma şeyi var. Ten ee,
Ne yaptın sen?
Çınar. Çınar bir yanıma gelsene. Çınar. Çınar o ten rengini daha koyu yapıyor. Çınar iyi de. Dur sana masaj yapayım. Yapamıyorum. Şöyle biraz sırtını çiğneyim. <laughs> Kaç!
Kafan, kafan kırıldı abi.
<laughs> Çınar'ın kafasını kırdım. Aa, buradan da çıkış var. Gel. Aa, çıkılmıyor. Gel. Gel bili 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 bili. Gel.
Arkadaşlar yakında Eda'yı dövmemi istiyorsanız bu videoya like atın.
<laughs> Eğer tam tamına on beş like gelirse beni döv, tamam mı?
Hani Tamam. Geldim oraya.
Şimdi Çınar. Burası böyle bir yemek e, yeme yeri. Oyundan mı çıktın sen? Ha, tamam.
Yok.
Buradan böyle bahçeye çıkıyoruz ve burada böyle güzelce burada da yemeğimizi yiyebiliyoruz. Ve aynı zamanda burada da havuz var. Böyle de en büyük havuz.
Beni de
<laughs>
hiç bilmiyorduk var ya.
Çınar, döverim seni.
Bir döverim.
Gerçekten ama.
Parçacıklarını da Pati'yle Ponçik'e veririm. İki kedim vardı arkadaşlar. Pati'yle Ponçik.
Tabii ben bayılıyorum.
Aa, burası açılmıyor.
Eda.
Efendim.
Otelin yanı var ya.
He.
Orada bir gemi var.
Biliyorum ama orası farklı yere ışınlanıyor. Çınar gitme, geri dönüşü yok.
Geri dönüşü yok.
Çınar hadi en üst katlara çıkacağız. Kral dairesine çıkacağız daha.
Ne?
Evet, kral dairesi var.
Ya sen neredesin? Ben bulamıyorum seni.
Çınar.
Hı.
elli altıdan sonraki yere gel.
Ha.
Çınar elli altıya gel, böyle hani topluluk de elli altıya gel. Sonra elli altıdan sonra tekrar oka bas. Sonra zaten görüyorsun şey.
elli altı.
elli altıdan sonra tekrar oka bas, zaten beni göreceksin.
elli altıdan sonra da ya. Oha bak.
Hı hı. Yani ileriye.
Eda.
Hmm, Çınar hadi daha.
Sen, bir, sen bence bize gel.
elli altıda mısın sen?
Evet elli altıdayım.
Çınar geldim. Gel seni götüreceğim, prensesi taşı diyeyim. Gel. Kabul etsene isteğimi, dur. Dur yerinde dur bir. Kabul et. Şimdi hemen götürüyorum seni. Şimdi gel Çınar, kral dairesine çıkacağız asansörle. Ya burada kullanma şunu. Çınar döveceğim seni. Çınar. Çınar. En aşağıya iniyoruz. Ya Çınar. B bir. En aşağıda otel odaları var ve e, ve Çınar ben burayı alacağım. Ama nasıl? Nasıl alınıyor burası? Çınar sen alabiliyor, alabiliyor musun? Nasıl ya? Nasıl alacağız o zaman?
Çınar doğru. Ben kart almadım arkadaşlar. Neyse kart alıp videoyu tekrar başlayalım, devam edelim. <laughs> Arkadaşlar maalesef ki e, şeyler Robux'luymuş. Kral dairesi ve diğer e, şey, diğer orta şey arkadaşlar Robux'luymuş.
Yani adam.
Ben çok şaşırdım. E, ama şimdi üçüncü kata çıkacağım. Benimki kaçıncı ki? Sen çekil. Bir kat daha çıkacağız. Dördün, dördüncü katta benimki. Dörde gideceğiz, dörde. Dörde geldin mi? Heh. Dört değil mi burası?
Hı hı.
Hmm, dört yüz bir benimki. Dört yüz üç benimki. Ha tamam, bak bura. Gel Çınar.
Gelemiyorum ki, kilitledin eve.
Gel.
Gelemiyorum. Özel mülke girilemez diyor.
Tamam. Arkadaşlar burası normal bir oda. Böyle çok güzel bir balkonu var arkadaşlar ve şimdi komşuya gideceğiz. Burada bir komşum var. Özel mülk girilmez. Evet. Diyor. Dur bakalım orada. Diyor. <laughs> Oyun bize. Şimdi arkadaşlar ger- gerçekteki gibi böyle normal bir otel odası. Ee, diğerleri Robux'lu arkadaşlar. Yani kral dairesi ve e, o akvaryumlu bir tane e, yer var. Gösteremediğim için hiç mutlu değilim. <laughs> Ama neyse. Yemek siparişi vereceğim şimdi bize tatlım. Siparişiniz yakında teslim edilecek. O zaman şimdi oyunun sesini açalım. Oyunun sesi açıkmış zaten. Hadi benim sesim açık.
Eda.
Efendim. Efendim. Çınar yapma, çok ses çıkıyor. Çınar yapma, insanların kulağı patlayacak. Of yapma. Benim bile kulağım patladı. Çınar bak, çok güzel manzaralı odayı seçmişim he.
Çınar, çok güzel manzarası var değil mi?
Eda ben risk almak istiyorum.
Çınar atlama. Bak seni döverim.
<laughs>
Ya Çınar. Aa, ben de seninle birlikte atladım. Of of Çınar of. Sana uydum ya. Ben at arabamla gideceğim. Buradan kullanılıyor değil mi? Heh. Ben arabamla gideceğim. At arabamla. Ama şimdi buradan bunu attan inmem, inmem gerekiyor.
Eda benim karakter nasıl olmuş bu arada?
Mük Çınar.
Yani.
Yani. Çınar havasını da unutmuyor. Burası değil. Dördüncü kat. Dörde getirdin değil mi? Hemen şöyle otel odamıza çıkalım ve yakında arkadaşlar e, bir otel odası e, şey gelecek. Dur Çınar. Kartsız giremezsin. Hemen bize bir yemek söylüyorum canım.